Değerli öğrencilerim merhabalar. YouTube Matematik Sihirbazı kanalıma hoş geldiniz. Kanala abone olur, destek verirseniz sevinirim. Daire grafiği bütün yaş gruplarına lazım. Neredeyse 5. sınıfta bir başlıyor, üniversite sınavında bile var. Ve diğer derslerde de var. Daire grafiğini çok iyi anlamamız lazım. Şimdi şu arkadaş normalde çember, değil mi? İçini doldurursak, boyarsak adı daire oluyor. Şimdi dairenin tamamı, bilmemiz gerekenler. Önce bilgileri bir vereyim. Dairenin tamamı 360 derecedir. Yani buradan bir tur dönersen 360 derece dönmüş oluyorsun. Mesela şöyle bir şey çizersen, şöyle işte sana 90 derece. Bak 90 derecede 4'te 1 demek. Burası 90 derece, 4'te 1. Yani burası 1 bölü 4'ü. 90 derece ve %25. Bunları bileceksin. Dairenin tamamı %100'dür. Tamamı %100. Bak 4'te 1'i %25. Şuradan çizelim. Şöyle çizdiğim zaman şurası bir kere 180 derece. Yani yarısı. Yani 1 bölü 2'si, yani %50'si. Bu bilgiler lazım. Bir de daire grafiğinde başarılı olabilmen için oran orantı konusunu, özellikle doğru orantıyı iyi bilmen lazım. Daire ile ilgili bilgilerimiz bunlar. Daire soruları nasıl çözülür? Bakınız. 60 kişilik bir grupta 60 kişilik bir grupta 24 kız, 36 erkek öğrenci vardır. Bu verilere göre öğrencileri daire grafiğinde gösteriniz. Şimdi dairemizin tamamı 360 derece. Grubun tamamı ne kadar? He? 60 kişi. Bir kere şunu bileceksin. Şu 360 derece eşittir 60 kişiye. O da eşittir %100'e. Bunların üçü birbirine eşit. Bunları sağladıktan sonra çok rahat bir şekilde oran orantıyla bu soruyu çözersin. Şimdi yapacağımız şu. 60 kişi, 60 kişi 360 derece ise grubun tamamı dairenin tamamına eşit. Kızları bulalım. 24 kişi, 24 kişi x derece.
Doğru orantı olduğu için x'in çaprazındaki sayıyı paydaya yazacaksın. Sen önce bir x eşittir yazıyorsun. X'in çaprazındaki sayıyı hemen paydaya gönderiyorsun. Diğerlerini de 360 çarpı 24 şeklinde yazıyorsun. Şurada içler dışlarını yapıyorsun. Bu sıfır bu sıfırı götürür. Yani sadeleştik. 36 ile 6 da sadeleşebilir. 24 ile 6 da sadeleşebilir. 36 6'nın tam 6 katı. Geriye yapman gereken 6 ile 24'ü çarpmak. 6 ile 24'ü çarparsan 144 derece sorunun cevabıdır. Kızlar 144 derece. 144 derece kızlar. 360'tan 144'ü çıkarırsam 6, 1, 2. 216 derecede erkekler yer kaplar. Yani şöyle yapsam, merkeze gel, şöyle çiz. Hadi gel burayı 144 derece yap. Erkekleri de 216 derece yap. Dereceleri buldun. Kolay mıymış? Şimdi de sütun grafiğini daire grafiğine geçirmeyi öğrenelim. Şimdi derslerimiz var. Matematik, fen, Türkçe ve İngilizce. Matematik, fen, Türkçe, İngilizce. Öğrenci kardeşimizin bu derslerden çözdüğü soru sayıları var. Okuma nasıl yapılıyor? Matematikten 350, fen bilgisinden 120, Türkçeden 150, İngilizceden 100 soru çözmüş. İlk soru şu. Toplam kaç soru çözmüştür? Yapacağımız hareket 350 artı, bunu kullandık. Fen 120 artı Türkçe 150 artı İngilizce 100. 350, 150 daha 500. 100 daha 600. 120 daha toplam 720 soru çözmüş. Toplam soruyu buldum. 720 soru. Türkçe dersinden çözdüğü soru sayısı daire grafiğinde kaç derecelik açı kaplar? Türkçe 150 soruluk Türkçe. Türkçeden 150 soru çözmüş. Şimdi 720 soru. 720 soru. Yani tamamı. Dairede kaç derece? Hepsini kaplıyor değil mi? 360 derecelik yer kaplar. Tüm sorular tüm daireyi kaplar.
720 soru 360 derecelik daire dilimini kapsıyorsam bizim Türkçe 150 soru, 150 soru ne kadar açı kaplar? Doğru orantı. Ben şu arkadaşı yani x eşittir yapınca 720'yi hemen paydaya gönderiyorum. 150'yi de 360'ı yukarıya yazıyorum. Bak bu sıfır bu sıfırı götürdü. 72 36'nın 2 katı. Buraya 1 yazıyoruz. Buraya 2 yazıyoruz. Ne kaldı? 150 bölü 2. 150'yi 2'ye bölersen 75 derece bulursun. Ne oldu? 150 soruluk Türkçe, 150 soruluk Türkçe 75 derecelik açı kapladı. Buradan şunu anlamalıyım. Soru sayısı açıların 2 katı. Peki İngilizce kaç derece derlerse 100 soru değil mi? 100 soru. Şimdi sorular açıların 2 katıysa 100 soruda 50 derecelik yer kaplar. Burada fen bilgisi 120 soru. 120 soru açının 2 katı olacağı için 60 derece. 350 soruluk matematik. 350 soruluk matematikte 175 derecelik açı kaplar. Sorular açıların 2 katı. Nereden anladım? Türkçeden. Türkçe böyleyse diğerlerinin soru sayıları da açılarının 2 katıdır. Şekildeki sütun grafiğini daire grafiği olarak çiziniz. Dairemin merkezi şurası. Ne yapalım? Şimdi 50 derecelik bir İngilizce çizelim. Şöyle. Şuraya hemen 50 derece yazalım. İngilizceyi buraya yapıştıralım. 75 derecelik bir Türkçe çizelim. Şöyle 75 derece yazalım. Buraya da Türkçe yazalım. Fen bilgisi için 60 derece. Şöyle bir 60 derece yapalım. Buraya fen bilgisi yazalım. Geriye kalan 175 derecelik açıya da matematik yazdın mı tamamdır. Neymiş? Daire grafiğinin özü. Hı? Daire grafiğinin can damarı neymiş? Ne değilmiş? Evet sevgili arkadaşlarım.
Dairenin tamamı 360 derecedir. Bunu bileceğim. Dairenin tamamı yüzde olarak %100'dür. Bunu bileceğim. Bir de doğru orantıyı krallar gibi bildin mi 10 numara 5 yıldız bir daire grafiği soru çözücüsü oldun. Ondan sonra gelsin sorular. Bir de ne yapacaksın? Toplam kişi sayısı 360 dereceye eşittir. Bak burayı da topladım. 720 soru 360 derecelik bir daire dilimine oturacak. 720 soru 360 derecelik yer kaplayacaksa ondan sonrası nedir? Doğru orantıyla tapada tupada çözülür. Anlaşıldı mı? Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Matematik Sihirbazı kanalıma abone olur. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Videolar benden, abone olmak sizden. Hepinize başarılar diliyorum.